Allah dünyayı yarattığında yüce arşından Mesih Mehdi bir varlık olarak var etti diyor. Ve Mesih Mehdi'ye Allah şöyle söyledi. Benim oğullarıma, Allah oğullarımla hitap ediyor Tevrat'ta, kulları, altı bin yıl sonra iyileştirip kurtaracak mısın? Bak o da çok acayip. Tam Musevi takvimine göre altı bin yıl tam oluyor Mehdi'nin çıkış vakti için.
Maşallah.
Kral Mesih de cevap verdi. Evet, altı bin yıl sonra e, kulları e, iyileştirip kurtaracak mısın diyor. E, benim oğullarıma. Evet ya Rabbi diyor Mesih de. Daha sonra Allah Mesih Mehdi'ye dedi ki, sonra eziyetlere sabredecek misin? Çünkü şöyle yazılmıştır, acılarımızı o yüklendi. Yeşaya elli üçe dört. Mesih Allah'a cevap verdi. Ya Rabbi onlara sevinçle sabredeceğim. Zohar ikiye iki yüz on iki.
Maşallah.
İbn-i Şirin'e nakledilmiştir. İmam Mehdi Hazreti Ebu Bekir ve Ömer radıyallahu anh'ten üstündür. Hazreti Ebu Bekir'e dediler ki, Mehdi Ebu Bekir ve Ömer'den üstün mü olacak? Hazreti Ebu Bekir cevap verdi. Bazı peygamberlerden bile üstün olacaktır.
Maşallah.
Berzenci Kıyamet Alametleri onuncu baskı sayfa yüz doksan üç.